Aziz vatandaşlarım, on Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde ekranlar aracılığıyla sizlere seslenirken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. on Ağustos seçimlerinin ülkemiz, milletimiz, demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Cumhurbaşkanının ilk kez halk tarafından, yani sizler tarafından seçileceği bu tarihi ana artık sayılı günler kaldı. on Ağustos'ta milletimiz sandığa gidecek ve tarihimizde ilk kez Cumhurbaşkanı milletin oylarıyla belirlenecek. Hatırlayacağınız gibi bu önemli düzenlemeyi iki bin yedi yılında bizler yapmıştık. iki bin yedi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanı seçmek için turlara başlanmışken muhalefetin ve siyaset dışı kurumların hukuku çiğneyen yorumlarıyla bu süreç engellenmişti. Biz de genel seçim tarihini bir miktar öne aldık ve sizlere, yani milletimize gittik. Genel seçim kararıyla birlikte anayasayı değiştirdik. Cumhurbaşkanını halkın seçmesini, Cumhurbaşkanlarının beş artı beş yıl olarak iki dönem görev yapabilmelerini mümkün hale getirdik. Dönemin Cumhurbaşkanı anayasa değişikliğini veto edince anayasa değişikliği milletimizin takdirine sunuldu. Milletimiz de yüzde altmış dokuz oranında evet diyerek bu değişikliği teyit etti. iki bin yedide yapılan bu önemli değişiklikle artık Cumhurbaşkanlarını vekillerin değil, asillerin, yani halkın seçmesi anayasamızda yerini almış oldu. Aziz vatandaşlarım, Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilecek olması sadece teknik bir değişiklik değildir. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi, demokrasinin güç kazanması, milli iradenin daha sağlıklı şekilde tecelli etmesi anlamına gelmektedir. Cumhuriyet tarihimize baktığınızda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birkaç istisna dışında hep krize, gerilime, kaosa neden olduğunu görürsünüz. Kimi zaman aylarca Cumhurbaşkanı seçilememiş, Türkiye istikrarsızlık içinde çok önemli kayıplar yaşamıştır. Kimi zaman da Cumhurbaşkanları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuşatılmasıyla, tehdit edilmesiyle, baskı altına alınmasıyla seçilmiş, demokrasi ve milli irade ağır yara almıştır. yirmi yedi Mayıs ve on iki Eylül darbelerinden sonra darbeyi yapanlar kendilerini Cumhurbaşkanı seçtirmişlerdir. Cumhurbaşkanları birkaç istisna dışında adeta milletin taleplerini frenleyen, hükümetlerin karşısında yer alan, yani milli irade karşısında statükoyu savunan bir konumda yer almışlar. Çoğu zaman demokrasi üzerindeki vesayetin temsilcileri gibi davranmışlardır.
Sevgili vatandaşlarım, on Ağustos'ta Cumhurbaşkanı'nın halkın oylarıyla belirlenecek olması işte devletle millet arasındaki bu mesafeyi ortadan kaldıracaktır. Millet nasıl ki hükümetini, başbakanını seçiyorsa Cumhurbaşkanını da kendisi seçerek devlet ve millet ayrımını ortadan kaldıracaktır. Osmanlı Cihan Devleti'nin gönül mimarı Şeyh Edebali Osman Gazi'ye nasihatinde insanı yaşat ki devlet yaşasın demişti. İnsanıyla, yani milletiyle, vatandaşıyla arasına mesafe koyan devlet yaşayamaz. İnsanını kendisine tehdit ve tehlike olarak gören devlet ayakta duramaz. Milletin arzularını frenleyen, milletle aynı istikamete bakmayan bir devlet adil bir devlet olamaz. Devlet insanıyla, milletle, vatandaşla kucaklaştığı ölçüde adil olur, şefkatli olur, bir o kadar da güçlü olur. Kendi vatandaşının inançlarıyla, değerleriyle, yaşam tarzlarıyla, kendi vatandaşının diliyle, kıyafetiyle, başörtüsüyle uğraşan, bunları yasaklayan ve kısıtlayan bir devlet, zalimleşmenin yanında toplumsal huzuru ve refahı da vatandaşından esirgeyen bir yapı haline gelir. İşte on Ağustos devletle milletin muhabbetle kucaklaşacağı son derece tarihi bir andır. Halkın seçtiği bir cumhurbaşkanı ile halkın seçtiği bir hükümet inşallah Türkiye'nin kazanımlarını daha da çoğaltacak, Türkiye'nin çok daha hızlı ve sağlıklı büyümesini sağlayacak, ülkemizi önce iki bin yirmi üç, ardından iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine daha da yakınlaştıracaktır. Aziz vatandaşlarım, Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun ki bana önce İstanbul'a dört buçuk yıl Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, ardından milletime ve bu ülkeye on iki yıl boyunca başbakan olarak hizmet etme şerefini nail etti. on iki yıl boyunca gece gündüz demeden, uzak yakın demeden, kar kış, yağmur boran, soğuk sıcak demeden ekibimle birlikte sizler için koşturdum. Sizler için, ülkem için, bayrağım için var gücümle çalıştım. Türkiye'nin kronik sorunlarını çözmek, ekonomisini büyütmek, refahını artırmak, toplumsal barışını güçlendirmek için dış politikada Türkiye'yi öncü ve aktif bir konuma taşımak için önemli reformlar yaptık. Çok büyük yatırımlar gerçekleştirdik.
seksen bir vilayete, yetmiş yedi milyonun her bir ferdine ulaşmanın mücadelesini verdik. Sınırlarımıza kapanıp kalmadık. Dünyanın neresinde ihtiyaç sahibi varsa, nerede mazlum, mağdur varsa büyük devlet refleksiyle hepsine ulaşmanın gayreti içinde olduk. Derisinin rengine, etnik kökenine, diline, inancına bakmadan gadre uğramış herkesin yanında, yani hakkın yanında saf tuttuk. Dünyaya yayılmış Türk, Türkmen, Müslüman kardeşlerimize, yıllardır ilgi alaka bekleyen dostlarımıza, akraba topluluklarımıza Türkiye'nin sıcaklığını, Türkiye'nin gücünü ve şefkatini hissettirdik. Selçuklu ve Osmanlı devletlerinin dünyayı kucaklayan vizyonunu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşatmak ve idame ettirmek için, yani ecdadımızın, yani şehitlerimizin izinden gitmek için son derece hassas davrandık. Bizler hepimiz gerektiği zaman cihanı titreten, gerektiği zaman muhtaçlara umut olmuş bir ecdadın torunlarıyız. Bizler dostuna dostluk gösteren, düşmanına ve zalime ise korku salan bir tarihin mirasçılarıyız. Bize küçük düşünmek asla yakışmaz. Bize boynunu bükmek, hele hele sinik olmak kesinlikle yakışmaz. Büyük bir tarihin, kadim bir medeniyetin mirasçıları olarak toprağımızın ve bayrağımızın şan ve şerefini geleceğe taşımak her birimizin asli vazifesidir. Şunu tekrar hatırlatmak isterim ki bizler büyük bir milletin mensupları, büyük bir devletin vatandaşlarıyız. İşte on iki yıl boyunca böyle bir özgüvenle hareket ettik. Tarihte yaptık, yine yaparız, yine yapacağız diyerek yol aldık. Geldiğimiz noktada bölgesinde ve dünyada iddiası olan, yıldızı daha güçlü parlayan, geleceğe daha da güvenle bakan bir Türkiye var. Bölgemizde örnek bir demokrasiye sahibiz. Özgürlükler noktasında geçmişe kıyasla çok daha iyi bir yerdeyiz. on iki yılda üç kattan fazla büyüttüğümüz krizlere dayanıklı, istikrarla büyüyen bir ekonomiyle dünyada daha da iddialıyız. En önemlisi de kardeşliğini pekiştirmiş, acılara son vermiş, ölümleri durdurmuş bir ülke olarak dünyanın hiç kuşkusuz parlayan yıldızıyız. Türkiye uçurumun kenarından, krizlerden, kaoslardan, çatışma günlerinden bugünlere geldi. Çok daha ileriye gidebilir.
Türkiye çetelerle, vesayetle mücadelede zafer kazandı. Çok daha büyük hedefleri yakalayabilir. İşte on Ağustos böyle bir Türkiye hedefinin miladı olacaktır. on Ağustos yeni Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, daha da büyük Türkiye'nin inşallah doğum tarihi olacaktır. Türkiye'yi bugünlere taşımanın bayrağımıza, pasaportumuza, milli paramıza, milletimize daha da itibar kazandırmanın haklı gururu ve sevinci içindeyim. Eğer sizler takdir ederseniz on Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı vazifesini şahsen ederseniz Türkiye'yi hayalleriyle ve hedefleriyle buluşturmak için daha bir gayretle çalışacağım. yetmiş yedi milyonu bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bir olarak, beraber olarak, kardeş olarak kucaklayacak, ayrım yapmadan, ayrımcılığa da asla fırsat tanımadan devleti ve milleti gelecekle buluşturacağız. Biz dedik ki Cumhurbaşkanını millet seçecek. Tüm itirazlara, tüm engellere rağmen bu en tabii hakkınızı sizlere teslim ettik. Şimdi takdir sizin. Şimdi mühür sizde. Bir kez daha siz ne derseniz o olacak. Türkiye'nin gücüne bir kez daha bizzat siz güç katacaksınız. Her zaman olduğu gibi size, sizin ferasetinize, basiretinize yürekten inanıyorum. Rabbim on Ağustos seçimini ülkemiz ve milletimiz için hayırlara çevirsin diyorum. Yeniden görüşmek üzere. Sizlere, ailelerinize, yakınlarınıza ve sevdiklerinize sağlık, huzur temenni ediyor. yetmiş yedi milyonu yeryüzündeki tüm dost ve kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.